Donanım Haber'e hoş geldiniz. Ben Umut Koçak. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda benim aslında alışık olduğunuz bir içeriğim. Televizyon tavsiyelerinde bulunacağım. Önümüzde biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası var ve televizyonlara ilgi alaka da artmış durumda. Çeşitli kampanyalarla birlikte televizyonlar daha uyguna bulunabiliyor. Hatta burada bahsedeceğim televizyonlarda bile normal fiyatlarında bir indirim söz konusu. Öncelikle tabii ki yeni bir platformda anlatıyorum bunu. Nasıl bir e, içerik şeklinde ilerlediğimizi söyleyeyim. Çeşitli ekran kategorileri ve nitelikleri ayırıyorum. elli beşte başlıyoruz. altmış beş inçle devam ediyoruz. Sonra altmış beş plus kategorisiyle gidiyoruz. Sonrasında da nitelik diyoruz. Mini led ve O L E D'lere bakıyoruz. Bana zaman zaman elli inç soruyorsunuz ama e, videolar çok uzun olmaması adına ve elli inç e, televizyon fiyatlarının elli beşlere çok yakın olması sebebiyle aslında özel bir alan kısıtınız yoksa elli beşleri tercih etmek daha mantıklı oluyor. O sebeple elli beş inçle başlıyoruz. Ve her fiyat ve ekran kategorisinde aslında iki tavsiyemiz oluyor. Biri ekonomik, diğeri de üst seviye özellikler barındıran ama gene fiyatına göre fazlasını vaat eden televizyonlar oluyor. Evet, şimdi ilk modelimiz Toshiba'nın elli beş U A üç E altmış üç D T modeli. Kodlarına dikkat edin çünkü televizyon isimlendirmeleri biraz karışık olabiliyor. on dört bin beş yüz liraya bulunuyor an itibariyle. Bu televizyonda karma panel durumu var ancak karmaların ikisi de aynı yapı tipinde. İlk olarak B O E'nin U V iki A panelini kullanıyor. Diğer paneli de H K C'nin H S A paneli. Bunların arasındaki en büyük fark U V iki A olan panel. E, V A'larda biliyorsunuz açılarda bozulma olur yan açılardan baktığınızda. E, B O E olan panelde bu bozulma biraz daha az. Ama H K C olan da bu bozulmayı biraz daha göreceksiniz. O yüzden direkt karşıdan bakmanız lazım. İkisi de Direct led. E, Direct led nedir? E, direkt ışık kaynağı led panele yansır. Böylece doğrudan bir ışık şeklinde olur. Bunun homojenitesi, dağılımını da yapmak daha kolaydır. altmış hertz televizyonlar, yani özel bir niteliği yok. Ekonomik tavsiyede yüz yirmi hertz olmasına gayret göstermeyeceğiz. Şimdi bu panelleri biraz hafiften karşılaştıralım. İki panel olduğu için. Şimdi B O E olan sekiz M S, H K C olan dokuz buçuk M S. Buradaki bir buçuk M S'lik fark, bu arada G T G cinsinden bu değerler. Çok büyük sorun değil. Yani temelinde bir sorun yaşamazsınız. İkisinin de kontrastı aynı. beş bin bölü bir kontrastta. Ancak anti-glare kaplama oranlarında bir fark var. B O E olan yüzde bir anti-glare ile gelirken H K C olan yüzde üç anti-glare ile geliyor. Bu da e, tabii ki gene e, yansımaları göreceksiniz. Bunlar çok düşük oranlar ama birebir kıyaslandığında yansımanın H K C'de biraz daha az olduğunu göreceksiniz. Şimdi iki panel arasındaki en önemli farklardan biri. Biri altı kof, diğeri on iki kof. Buradaki kof tabirini açalım. Kof'un açılımı chip on filmdir ve panelle anakart arasındaki bağlantıyı sağlayan bir yapıdır. Ve bunlar önce ince flexlerden yapılır ve ısıya çok duyarlıdırlar. Zaman içerisinde arıza verme ihtimalleri çok yüksektir. Ve ısıya duyarlı oldukları için de bunlar üzerine binen yük de önem kazanıyor.
De sayısı ne kadar fazla olursa yük azalıyor, ısınma da azalıyor. O yüzden buradaki H K C panelin on iki kofla gelmesi ciddi bir avantaj. Bu arada iki panelin de sertlik seviyesi üç H. E, günümüzde dokuz H'lara kadar oluyor ama televizyon sektöründe üç H standart diyebiliriz. Bu da panelin aslında dayanıklılığını bize ifade ediyor. Tabii ki gene bir e, canavarınız varsa evde bir şey attığında kırılacak. Ona bir çare yok. Onu söylemiş olayım. Ama burada ben sanki H K C'yi bir avantajlı görüyorum. Şimdi işin renk ve doğruluk kısmına geçelim. İkisi de üç yüz elli nit paneller. Şimdi diyeceksiniz ki üç yüz elli nit çok yüksek bir parlaklık değil. Evet değil. E, bunu açalım. Standart değer aslında iki yüz ellidir. iki yüz elli nitin ne kadar üstüne çıkılabilirse ben o kadar avantajlı sayıyorum televizyonları. Burada sınırın üstüne çıkmış durumdayız. Ekonomik olduğu için de çok parlak bir e, panel beklemiyoruz. İkisi de F R C on bit. F R C on bit açmak gerekirse bunlar aslında native sekiz bit. F R C yöntemiyle bir nokta sıfır yedi milyar renk gösterebilir hale geliyorlar. Renk doğruluğunda da H K C yüzde doksan altı S R G B desteklerken boya olan yüzde seksen sekiz S R G B destekliyor. Bunun dışında bir sinema standardı olan D C I P üçü de H K C yüzde yetmiş altı, boya ise yüzde yetmiş bir oranında destekliyor. Renk doğruluğu anlamında bir tık tabirini kullanalım burada. H K C daha önde. Şimdi panelden bağımsız televizyon özelliklerine gelelim. Televizyonun Dolby Vision özelliği var. Özellikle Disney Plus, Amazon gibi içerik platformlarında Dolby Vision H D R standardı olarak kullanılıyor. O yüzden bu lisansın olması önemli. Her televizyonda göremeyeceğiniz bir lisans. Çünkü görece gereksinimleri yüksek de bir lisanstır. E, Atmos desteği de var. Ses tarafında işlevsel bir özellik. Bunu açtığınızda ses deneyiminiz olumlu anlamda etkileniyor. H D R on Plus var. Bunu genel geçer e, H D R standardı olarak anlatabiliriz. H L G desteği var. Bir de M E M C desteği var. M E M C açmak gerekirse aslında düşük kareli bir görüntüyü size daha yüksek kareli gibi bir yansıtma teknolojisi. Ama burada e, M E M C ile ilgili şöyle bir sorun var. Bazı televizyonlarda bu altyapı düzgün çalışmayabiliyor. Özellikle bu zorlu üretim bir televizyon. Zorlu üretimi televizyonların özellikle M B iki yüz on ve iki yüz otuz gibi anakartlarda bu M E M C'nin sorunlu çalıştığını görmüştük. Ama buradaki kullanılan M B yüz seksen beş G otuz bir sürümünde bu hatayla çok karşılaşmıyoruz. Ses kısmına gelelim. iki çarpı on watt Onkyo hoparlör kurulumu var. Buradaki tune olarak söyleyebiliriz. Bir partnerlik var. Yani özünde Onkyo bir e, sürücü yer almıyor içerisinde. D T S Virtual X desteği de var. Sanal surround'u da destekliyor. üç tane H D M I, iki tane U S B port var. Port anlamında standardı karşılıyor denebilir. Öyle zengin bir durumu yok. Wi-Fi beş ve Bluetooth beş de var. E, Wi-Fi altı arar mıyız? Ekonomik televizyonda aramayız. Şimdi Android kısmında ben bir e, endeks uyduruyorum aslında. Mi Box endeksi. Onunla denk mi, geride mi ya da üstte mi şeklinde ilerliyoruz. Burada bakıldığında e, M B yüz seksen beş G otuz birin bir de G otuz iki versiyonu var. Onda bir buçuk gigabayt RAM'le geliyor. Ama G otuz bir RAM'i yükseltilmiş ve M E M C eklenmiş hali. Şimdi bu ortamda kıyasladığımızda RAM ve depolama olarak Mi Box'la aynı ama işlemci kısmında bir miktar geri kalıyor. Yani burada Mi Box'a yakın bir deneyim alıyorsunuz. Ama tabii ki buradaki Android'in biraz zayıflığından kaynaklı olan arayüzde zaman zaman takılmalar, bazı uygulama açışlarında sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Onu göz önünde bulundurun.
E yani Android deneyimini daha iyi istiyorsanız bu televizyona bir T V Box ya da T V Stick yatırımı yapmanız lazım. Lisanslı bir Android ile geliyor. Böylece içerik platformuna dört K yüksek kaliteyi de destekliyor. Kabaca on beş bin liranın altına böyle bir televizyon e, fiyat performans açısından çok cazip duruyor. Dediğim gibi karmasını da e, dikkat edenler ya da hangisini seçeceğini kararlaştıramayanlar e, şöyle bir durum daha var. Bunlar için forumlar var. O forumlarda seri numaranızı yazarak e, hangi panelin aldığınız televizyonda yer aldığında sorgulayabiliyorsunuz. Onu da bilgi olarak vermiş olayım. elli beş inç kategorisinde sıradaki modelimiz performanslı olan model ama gene fiyatıyla da kaygı güdüyoruz. elli beş inç Philips elli beş P U S seksen sekiz sıfır sekiz modelinden bahsedeceğim. Normalde C yedi yüz kırk beş arasına gittim geldim ama yaklaşık dört bin liralık fiyat avantajıyla kendini bir adım öne attı. yüz yirmi hertz bir panel kullanıyor. H D M I iki nokta bir var ve H D M I iki nokta bir ile dört K yüz yirmi hertz'de destekliyor. Bazı H D M I iki nokta bir televizyonlarda yüz yirmi hertz alamadığımız oluyor. Hatta burada önerilerde de bahsedeceğiz. E, göreceksiniz. E, şimdi dokuz M S bir gecikmesi var. E, bu normal sayılabilir. yüzde bir anti-glare var. Bu da artık e, yansımayı göreceğiniz anlamına geliyor. Yani evdeki e, ışığı, perdenin yansımasını göreceksiniz. E, bunun dışında F R C olarak on biti destekliyor. yüzde doksan D C I P üç desteği var. Renk doğruluğu güzel. yüz yirmi hertz olması bir avantaj. beş yüz nitte bu tip bir televizyon için standart bir değer sayılabilir. Daha yüksek olursa H D R deneyiminiz artacaktır ama bunda öyle bir durum yok. Dolby Vision desteği de var. Önemli bir standart. Onun dışında M E M C, A L L M, E A R C, V R R gibi oyunda işinizi kolaylaştıracak, artı özellikler katacak donanımları da bulunuyor. Ses kısmında dört çarpı on watt bir ses kurulumu var. Hepsi aynı niteliklerde hoparlör bunlar. kırk watt bir ses sistemi diyebiliriz. Dolby Atmos da destekliyor. Bu televizyonun portlarında dört tane H D M I var. H D M I portunun fazla olmasına hayır demeyiz. Bir de şöyle bir durum var. Normalde televizyonlarda yaygın olarak U S B iki sıfır görüyoruz. Bu televizyonun portlarından biri U S B üç sıfır. Böylelikle çok yüksek bitrate'li bir içerik oynatmak istediğinizde U S B belleğin, e, o sınırına takılmadan U S B iki sıfırın, e, içerikler izleyebiliyorsunuz. Wi-Fi beş ve Bluetooth beş de standart olarak yer alıyor. Bir de Philips'in alameti farikası olarak nitelendirebileceğim üç taraflı Ambilight var. Bu kimi insanın özellikle aradığı bir özellik. Çünkü içerikle olan etkileşiminizi arttırmaya yarıyor. Çünkü içeriğe göre arkadaki ışık oyunlarıyla size bir ambiyans oluşturuyor. Kimi insan da bu ışık oyunlarından rahatsız. Bu artık tercih meselesi. Şimdi Philips televizyonunun şöyle bir garip noktası var. Android kısımları, e, donanımları biraz değişken. Yani kimi model bazı pazarlara dört gigabayt RAM'le giderken kimi yere üç gigabayt RAM ya da depolama tarafında sekiz gigabayt ya da on altı gigabayt gibi depolama alanlarıyla geliyor ve bunu anlamanın yolu da yok. Ürünü aldığınızda, e, karşılaşacaksınız.
Google T V arayüzünü kullanıyor. Az önce bahsettiğim Toshiba standart Android T V arayüzünü kullanıyordu. Google T V ile Android T V arasındaki kabaca fark da arayüz farklılığı olarak söyleyebiliriz. Özürlerinde ikisi de Android T V altyapısını kullanıyor. Burada Android on iki ile geliyor ve Philips, e, televizyonlarına güncelleme de veriyor. Onun da bilgisini paylaşmış olayım. Şimdi sıradaki kategorimiz altmış beş inç televizyonlar. Gene bir Toshiba ile başlıyoruz. Çünkü Toshiba'lar fiyat performans anlamında beni hep mutlu ediyorlar ve tavsiye ettiğimde, kullandığımda da olumlu tecrübeler yaşatıyorlar. Ancak bu televizyonda işte karma panel kullanımından bahsetmiştim size. Tam bir panel çorbası var. Şimdi bahsedeceğim size. yüzde elli ihtimalle V A panel gelecek. yüzde elli ihtimalle I P S panel gelecek bu televizyonda ve dört tane farklı üreticiyle çalışmışlar. İlk olarak L G'nin I P S'i, Boya'nın I P S'i, V A tarafında da Sakai'nin V A'sı ve China Star Optoelectronics'in V A'sı gelecek. Burada yani dört tane panel üreticisinin dört tane farklı ama iki tane yapı tipinde panellerini göreceksiniz. Burada, e, şimdi direkt kıyaslamayalım özelliklerini, çok fazla panel var. Size şöyle özetleyebilirim. Buradaki dört panel arasında en cazibe aslında Sakai'nin V A'sı. Sunduğu nitelikler diğerlerine göre daha yüksek. Sonra China Star Optoelectronics'i yazarım. Boya da fena değil ama L G'nin I P S paneli çok eski kalmış durumda. L G I P S gelirse biraz yüzünüz burkulabilir burada. Bunun dışında Dolby Vision Atmos desteği de gayet yerinde duruyor. MEMC desteği de var çünkü M B yüz seksen beş G otuz bir anakartını kullanıyor. iki gigabayt ve sekiz gigabayt depolaması da sabit bir şekilde yer alıyor. Çünkü anakart aynı. Lisanslı Android on bir işletim sistemi de var. Bu da içerikleri yüksek kalite tüketmek için yeterli. iki çarpı on iki watt Onkyo hoparlör var. Bir de subwoofer var ama subwoofer'ı kolpadan subwoofer. Şimdi diyeceksiniz ki kolpa subwoofer nasıl oluyor? Kendisi ses üretemiyor. Ses kanalı olarak kullanılıyor. Yani pasif bir woofer. O sebeple, e, bir subwoofer, yani aktif woofer performansı beklemeyin. Şimdi burada bahsettiğim model on sekiz bin yedi yüz lira. Bir de bu modelin yenilenmiş hali olan E-kasa versiyonu var. E-kasada yirmi bin civarlarında bulunuyor. Temelde kullandıkları anakartlar, paneller benzer ancak E-kasa olanın panel karması daha güvenli. Burada panel çorbası var adeta. O yüzden biraz daha güvenli liman arayanlar kampanya bekleyerek E-kasaya da yönelebilir. Ama şu anki fiyat avantajıyla D kasada gayet güzel bir seçenek. Sıradaki model de altmış beş inçte yüksek performanslı modelimiz altmış beş C yedi yüz kırk beş T C L'in modeli kırk iki bin beş yüz liraya bulunuyor. Şimdi pahalı gelebilir ama değil. Çünkü fiyatının üstünde özelliklere sahip. China Star Optoelectronics bir panel kullanıyor. Az önceki Toshiba'da da bahsetmiştim. China Star Optoelectronics aslında T C L'e ait bir panel firması. Hal böyle olunca kendi panellerini kullanmışlar diyebiliriz. Çoğunlukla ürünlerinde kendi panellerini kullanıyorlar. yüz yirmi hertz gerçek tazeleme oranına sahip.
Quantum Dot katmanı da var. Quantum Dot'ı açmak gerekirse bir renk paleti aslında. Panelin arasına ekleyerek renkleri biraz daha coşturuyorsunuz. Cicili bicili hale getiriyorsunuz. Bunun dışında çok bir özel durumu yok. Bu arada aslında yüz kırk dört hertz'i de bu panelde görebiliyorsunuz. Ancak o biraz daha işin, e, gerçek native tarafı değil. O yüzden onu çok dikkate almayın. Onun için özel bir senaryo oluşturmanız gerekiyor. altı buçuk M S bir G T G cinsinden gecikmesi var. Bir televizyon için düşük değerler. Televizyonlarda genelde sekiz dokuz M S arasını görürüz. Burada neredeyse bir, e, monitör ayarında bir gecikme var. altı bin bölü bir kontrasta sahip V A panellerde dört bin bölü bir standart gibi söyleyebiliriz. Standart bir V A panele göre kontrastının yüksek olması siyah başarımı anlamında da bize bir vade olduğunun göstergesi. F R C olarak on biti destekliyor. yüzde doksan üç D C I P üç desteği var. Bu geniş bir skaladır ve bunu yüzde doksan üzerinde desteklemesi de renk doğruluğu anlamında bize güzel bir panelin olduğunun göstergesi. Şimdi parlaklık konusuna gelelim. Parlaklığı yüksek bir model ama orada biraz parantez açalım. Tipik parlaklığı üç yüz nit bir panelden bahsediyoruz. En yüksek parlaklığı da beş yüz elli nit ama tepe anlık pik dediğimiz parlaklıkta da bin nitleri görebiliyor. Şimdi kırk bin liraya bin nit görebilen bir televizyon bence cazip bir seçenek. Dolby Vision desteği var, H L G var, M E M C var. Bir de üzerine IMAX Enhanced modu var. Bu daha çok görüntü formatını değiştirmek için. Görüntü niteliğini Dolby Vision gibi değiştirmiyor. Dolby Vision I Q desteği de var. Bunun standart Dolby Vision'dan ne farkı var diyeceksiniz. Televizyona donanımsal olarak bir ışık sensörü ekleniyor ve bu ışık sensörüyle ortamın parlaklığına ve çeşitli ortam koşullarına göre ekranın durumu ayarlanabiliyor adaptif bir şekilde. Bu da bence işe yarar ve olumlu bir özellik. FreeSync, A L L M, V R R, E A R C gibi oyunda sizin işinize yarayabilecek, e, modern donanımları da destekliyor. iki çarpı on beş watt otuz watt bir kurulumu var. Dolby Atmos desteği de bulunuyor. D T S Virtual X de yer alıyor bu modelde. Şimdi H D M I iki nokta bir direkt dört K'dan yüz yirmi hertz alabiliyoruz. Wi-Fi beş ve Bluetooth beşi de yer alıyor. Bu Dolby Vision ile ilgili bir parantez açayım T C L televizyonlarda. Bir yazılımsal sorun var T C L televizyonlarda Dolby Vision'da. Bazen e, Dolby Vision devreye girmesi gerektiğinde girmediği ya da görüntüyü bozduğu olabiliyor. Bunun için ayarlardan kapatıp devam etmeniz daha faydalı olacaktır. Şimdi gene Mi Box endeksimizi açtık. E, üç gigabayt RAM ve otuz gigabayt depolaması var. Mi Box'ın üstünde bir RAM ve depolama görüyoruz. Mi Box ikiye sekiz. Üzerinde MediaTek'in doksan altı on beş adında görece kaslı bir platformu da var. Bu da gayet iyi. Arayüzde Google T V ve lisanslı Android on bir işletim sistemini kullanıyor. Yazılım, panel ve çeşitli oyuncak özellikleriyle fazlasıyla dikkat çeken, bence, e, televizyonda nitelik arayanlar için tercih edilesi güvenli bir liman. Şimdi bir de özel kategorimiz var. Dediniz ki elli inçi istemiyoruz. Daha büyüklerden bahset bize. Onun için de bir altmış beş plus kategorisi açtım. Burada da gene fiyat kaygımız önde. yetmiş inçte ilk modelimiz Toshiba yetmiş U A beş D altmış üç D T modeli. yirmi üç bin lira civarlarında bulunuyor. Hatta zaman zaman yirmi bin bantlarına da indiği oluyor. İndirimlerini takip edin.
Bu modelde tekil bir panel var. Yani öyle çorba karma bir şeyler demiyoruz. Kullanılan panel ÇOT. ÇOT'un da açılımı Chai Hong Optoelectronics. E, görece uygun fiyatlı televizyonlarda yer alan ve düşük kalibre bir panel üreticisi diyebiliriz. Zaten bu televizyon bu ekran büyüklüğüne rağmen bu kadar uygun fiyatlı olmasının sebebi de biraz panel kalitesinin düşüklüğünden denk geliyor. Ama bunu biraz açalım. Değerlerini açalım size. altmış hertz bir panel veya yapı tipinde sekiz buçuk M S bir gecikme değeri var. Bu standart bir değer. beş bin bölü bir kontrast fena değil. yüzde bir anti-glare oranı var. Şimdi K O F kısmında biraz kulakları kabartalım. Çünkü on iki K O F'un yanında artı sekiz de geçiş çipi var. Aslında bu geçiş çiplerini de sayarsak yirmi koflu bir televizyona bakıyoruz. yirmi kof bir televizyonda kolay kolay göremezsiniz. Bu, bu televizyonun alameti farikası denebilir. Şimdi panel büyük, ömrü biraz kısa olur diyebilirsiniz ama burada e, çot tarafı koftan kaçmamış, ciddi bir yatırım yapmışlar. Bu benim için güzel bir gelişme. üç H sertlik seviyesine sahip standart bir değer. üç yüz elli net klasik uygun fiyatlı televizyonlarda olduğu gibi. F R C on bit renk doğruluğu yüzde seksen sekiz, S R G B yüzde yetmiş iki, D C I P üç renk doğruluğu anlamında biraz zayıf olduğunun farkındasınızdır. Burada ben yüzde doksan D C I P üçlerden falan bahsettim az önce. yüzde yetmişlere düştük. Dolby Vision Atmos, bunlar bizim için önemli sertifikalar ve bunlar yerinde duruyor. E, M E M C ve H L G, H D R on Plus gibi H D R standartlarını destekliyor. M E M C bu arada kare arttırma, arada karışmasın. Ses kurulumuna baktığımızda iki çarpı on iki watt Onkyo bir hoparlörle geliyor. Ve gene e, kolpadan olan pasif woofer'ımız da yer alıyor. üç tane H D M I, iki tane U S B standart zaten. Gene Mi Box endeksi ile, çünkü bu, bu televizyonun hepsi M B yüz seksen beş G otuz bir kullanıyor. Mi Box endeksinde de standart uygulamaları ve içerik tüketmek anlamında bize yeterli performansı veriyor. Ancak fazlasını aradığımızda çeşitli yatırımlar yapmamız gerekiyor. Bir sonraki modele geçelim. Bir sonraki model aslında biraz kafa karıştıran bir model. Bu arada Grundig'in yetmiş beş inç G H U dokuz bin modelinden bahsediyoruz. O da kırk iki bin liralara bulunuyor. Bu televizyon özelliği yüz yirmi hertz bir panel olması. Ancak bu televizyon dört K'da yüz yirmi hertz veremiyor. Bunu söyleyelim. Yani panel native yüz yirmi hertz ve televizyonda H D M I iki nokta bir de var. Ancak içerisinde kullanılan anakarttaki donanım gereği dört K'da yüz yirmi hertz'lere bu televizyon çıkamıyor. Bunun detayını aktarmış olayım. Çünkü yüz yirmi hertz olarak anlatılan bir televizyon benim fiyat ve ekran konusunda beğendiğim de bir model. Yani renkleri, doğruluğu güzel bir ürün. Ama dediğim gibi bu, e, hertz mevzusuna dikkat edin. Şimdi on üç buçuk M S gecikme süresi var. Gecikme süresi çok yüksek. E, yüz yirmi hertz bir televizyon olmasına rağmen bu kadar gecikme çok mümkün değil. I P S bir panel olduğu için kontrastı bin dört yüz bölü bir oranında bir V A televizyonla karşılaştırıldığında siyahları biraz griye çalan tonda. Eğer siyah takıntınız varsa aslında V A panellere yönelmeniz daha doğru olur. yüzde bir anti-glare var. Yani glossy bir panel. Yansımaları göreceksiniz. üç H sertlik de gayet normal.
E, Wide Color Gamut desteği var. E, V C G desteği olarak da geçen. yüzde doksan dokuz S R G B destekliyor. yüzde seksen de D C I P üçü destekliyor. Büyük panellerde doğruluk yakalamak zor. E, ona rağmen bu oranlar fena sayılmaz. İyi sayılır. Dolby Vision I Q da var. I Q'dan az önce bir T C L modelden bahsederken söylemiştim. Ortama göre ekranın durumunu ayarlayan bir teknoloji. İçerisinde bir sensör var. E, M E M C desteği ve H D R on Plus desteği de yer alıyor. iki çarpı on beş watt bir otuz wattlık ses kurulumu var. Yine Dolby Atmos desteği de yerinde. D T S Virtual X de var. Şimdi Android tarafında iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama kullanıyor. Ama şöyle bir detay açacağım. Zorlu üretim olan Toshiba'larla aynı işlemciyi kullanıyor. İkisi de MediaTek yetmiş altı otuz iki platformunu kullanıyor. İşlemci anlamında zorlu üretimi televizyonlarla aynı. Lakin depolama kısmında on altı gigabaytla onların üstüne çıkmış durumda. Bunun dışında şunu da söylemek lazım. Gene Mi Box endeksini devreye koyalım. Mi Box kadar temel bir deneyim alıyorsunuz. Ama Toshiba'larla kıyaslarsak bu televizyonda Google T V var. Toshiba'larda Android T V olduğunu söylemiştim. Yani arayüzü biraz daha farklı. Keza gene lisanslı bir Android ile geliyor. Böylelikle içerik platformlarında düşük kalite izlemiyorsunuz. Şimdi ekran boyutlarını bitirdik. Niteliğe bakıyoruz. Mini led ve oled olarak ayrılacaklar. İlk olarak mini led televizyonlarla başlayalım. İlk modelim Samsung'un elli beş Q N seksen beş C modeli kırk iki bin beş yüz liraya bulunuyor. Şimdi bu modelle birlikte C yedi yüz elli beş de var aslında ama C yedi yüz elli beşten daha uygun fiyatlı olması ve bölgesel karartmasının biraz daha iyi olmasıyla dikkat çekiyor. Şimdi detayına bakalım. Gene boya üretimi bir I P S panel var. Boyada aslında tanımını yapmadık ama Çin'in en büyük panel üreticilerinden biri. Kalburüstü bir üretici diyebiliriz. Panel kaliteleri görece iyidir. I P S bir panel. yüz yirmi hertz bir panelle geliyor ve H D M I tarafında da bunu tam hakkıyla karşılayabiliyor. Şimdi mini L E D'de lokal dimming zone'lar çok önemli. Bölgesel karartma sayısı ne kadar artarsa sizin karanlık sahnelerdeki performansınız da artıyor. Bu televizyonda beş yüz dört adet lokal dimming zone bölgesi var. Bu çok yüksek bir değer değil. O sebeple bazı karanlık sahnelerde özellikle ortada parlak ya da parlayan bir cisim varsa onun etrafında harelenme, gölgelenmeler görebiliyorsunuz. Eğer çok kafaya takıyorsanız bu aklınızda bulunsun. yüzde beş anti-glare oranı var. yüzde beş anti-glare bir televizyon için yüksek ama gene glossy bir panel olmaktan kurtulamıyor. Gerçek on bit. E, bu seviyelerde gerçek on bit bulmak zordur. D C I P üçte yüzde yüz oranında destekliyor. Bu da çok iyi bir değer. E, değişken bir parlaklığı var. Yani tam bir parlaklığı yok aslında. bin nitleri de görebiliyor. Yani bu değerlere bakıldığında kırk iki bin liraya güzel bir televizyon alıyoruz. Ama elli beş inç olduğuna dikkat çekerim. E, yani altmış beşlik bir televizyon değil. Bu televizyonda Dolby Vision desteği yok. Daha doğrusu hiçbir Samsung televizyonda yok. İçerik platformlarında bu önemli bir eksiklik. Bu kadar iyi bir televizyonda H D R anlamında bu özelliğin kısılması çok hoş değil. İçerik teknolojilerine baktığımızda da H L G, V R R, A L L M ve E A R C destekleri de bulunuyor. Bunların tek tek tanımını yapmıyorum. Oyun için sizin işinize yarayabilecek özellikler olarak özetliyorum.
E şimdi e, aslında altı hoparlörden oluşan bir ses sistemi var. altmış watt bir ses sistemi. Bunlar sürücü ve wooferlardan oluşuyor. Hatta tweeter da var içerisinde. Güzel ve ayrıntılı bir ses size üretebiliyor. Dolby Atmos desteği de var. E, Bluetooth beş nokta iki var ve Wireless DeX özelliği de var. Samsung telefonunuz vesaire varsa onu da masaüstü modu gibi kullanabiliyorsunuz. H D M I iki nokta bir'de destekliyor. Samsung'un tyzen yedi işletim sistemiyle geliyor. Tizen'i biraz tanımlamak gerekirse Android gibi esnek değil, dışarıdan uygulama yüklemelerine kapalı. Kendi içerisindeki marketi kadar özgürsünüz. Ama işletim sisteminin çalışmasına baktığımızda oldukça akıcı ve temiz olduğunu söylemem lazım. İşte o esneklik aradığınız noktalarda da yine bir e, T V Box ya da Stick gibi bir çözümle yaklaşık iki bin lira civarında bir harcamayla bu ekstraları da kazandırabiliyorsunuz. Burada biz televizyonun niteliğine bakalım ve nitelikli bir televizyon olduğunu da söyleyebilirim. Yine bir T C L modeliyle karşı karşıyayız. T C L altmış beş C sekiz yüz kırk beş. Bu sefer seriyi biraz yükselttik. yedi serisi değil sekiz serisinden bahsedeceğim. elli altı bin lira bir fiyatı var. Fiyat farkının sebebini de ekran boyutu olarak söyleyebiliriz. Ama geçtiğimiz aylarda altmış bin lira dolaylarında bir fiyatı vardı. Yaklaşık dört bin liralık güzel bir düşüş yaşamış durumda. Bunu size söylemiş olayım. Mini led bir televizyon zaten. yüz yirmi hertz Q D katmanı da var. Quantum Dot renkleri biraz daha coşkun göreceksiniz. O açıdan iyi. E, gerçek yüz yirmi hertz, onu da vurgulamış olayım. Lokal dimming zone'u beş yüz yetmiş altı. Az önceki Samsung modeli için söylediğim noktalar bunun için de geçerli. Ama siyah başarımı e, bence Samsung'dan bir tık daha iyi durumda sekiz yüz kırk beşin. Özellikle siyah bakanlar bunu bir aklında bulunsun. Çünkü yedi bin bölü bir kontrast değeri var. yedi bin bölü bir kontrast hakikaten yok piyasada neredeyse. O yüzden ilgiyi çeken bir panel. F R C on bit, gerçek on bit değil. yüzde doksan üç D C I P üç destekliyor. Renk doğruluğu da güzel. altı buçuk M S bir gecikme süresine sahip. Şimdi parlaklık konusunda e, gene bin nitleri gören bir panelden bahsediyoruz ama değişken bir parlaklığa sahip. Tüm içerik sertifikaları da yer alıyor. Dolby Vision'ından tutun M E M C'ine, IMAX'ine hepsi de yer alıyor. Dolby Vision I Q da var. Ortama göre gene parlaklığını ayarlayabilen bir televizyon. A L L M, V R R, E A R C'de bunların hepsi de yer alıyor. iki çarpı on beş watt bir hoparlörü var. Bunun üstüne bu sefer pasif değil aktif bir woofer var yirmi watt değerinde. E, ses konusunda da vaadi var. Görüntü zaten iyi. E, Dolby Atmos da yer alıyor. E, lisans anlamında da içeriği zengin. H D M I iki nokta bir de var. E, bunun dışında bir tane U S B üç portu da var. U S B üç portu gene az rastladığımız bir olay. Yüksek kalite içerik için gene lazım. Wi-Fi altı ve Bluetooth beş nokta iki kullanıyor. Güncel bağlantı teknolojileri de var. Kısacası neredeyse eksiksiz bir model. Yani elli altı bin liraya ve O L E D'in işte bazı çekincelerinden de arınmış oluyorsunuz mini led'le. Çok cazip. Gene Mi Box endeksimizi devreye soktuk. üç gigabayt ve otuz gigabayt depolama üzerine MediaTek'in güçlü bir platformuyla bize bir e, Mi Box almaktan kurtarıyor. E, gene Google T V ve lisanslı Android'de yer alıyor temel bazda. Kısacası iyi bir televizyon arayanlar için e, görece E, makul fiyatlı bir seçenek. Geldik son kategoriye ve benim aslında en çok arzuladığım ve almayı istediğim kategori oled kategorisi. Evet, oled konusunda hala çekinceleriniz var. Çünkü yanma olayı evet azaltılmış olsa da yeni nesil panel teknolojileriyle yok olma noktasına yüz tutsa da hala devam ediyor. Kafayı takanlar için ben hala O L E D'e pek yanaşmamalarını tavsiye ediyorum. Ben kişisel olarak oled fikrine iyice e, aklımı erdirmiş durumdayım. Çünkü yanma sorunları neredeyse yok denebilir ve buna uygun hareket ettiğinizde de yanmayacak şekilde e, bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. İlk modelimiz de gene Toshiba'dan geliyor ve yirmi sekiz bin liraya bir oled televizyondan bahsediyorum. Şu anda bir oled televizyon almak istediğinizde yaklaşık olarak kırk bin elli bin lira arası bir fiyat vermeniz gerekiyor. Ciddi anlamda uygun bir televizyon ama bu televizyonu sabahtan akşama kadar çalışacak gibi düşünmeyin. Bu bir içerik zevk televizyonu. Günde iki yüz saat dizi film izleyerek burada vakit geçirmeniz lazım. Bütün gün çalışacak bir televizyon değil. Şimdi detaylarına değinelim. L G üretimi R G B W bir paneli var. Bu yüz yirmi hertz bir panel ancak dört K olarak yüz yirmi hertz veremiyor. Çünkü bu televizyonda H D M I iki nokta bir olduğu söylense de pazarlama dokümanlarında gerçekte dört K yüz yirmi hertz'i alamıyoruz. O yüzden H D M I'den altmış hertz olarak çalışıyor. bir M S G T G değeri var. Gecikme değeri gayet iyi. Bugün hatta oyuncu sınıfı monitörler kadar bir gecikmeye sahip. yüzde bir anti-glare oranı var. Ve O L E D'in yapısından gelen de o yansımayı çok gösterme olayı var. Hatta bir sabunsu efekt bile oluşuyor üzerinde. Aklınızda bulunsun. on altı kof var. Kof sayısında da zengin. iki H sertlik seviyesi var. üç H'a göre biraz daha kırılgan bir panel olduğunu söyleyebilirim. beş yüz nit. Şimdi beş yüz nit çok yüksek bir değer değil ama oled televizyonlarda genel olarak zaten parlaklığın belli bir seviyenin üzerine çıkamaması sorunu da var. Bu genel bir problem. O yüzden bu modelde çok ciddi bir sorun değil. on bit destekleyen bir panel. S R G B'si yüzde yüz, D C I P üçte yüzde doksan yedi. Renk doğruluğu çok iyi. Gecikme düşük. E, kof sayısı yüksek. Panelin kendisi yüz yirmi hertz. Parlaklığı da ortalama üstü. Şu ana kadar çok memnun bir şekilde ilerliyoruz. Zaten O L E D'in alameti farikası da olabildiğine siyahlardır. Yani siyah konusunda mini led gibi işte bölgesel karartma sayısı söyledi falan gerek yok. Çünkü her piksel kendini aydınlatabiliyor. Karanlık sahnelerde bu pikseller kapanıyor. iki çarpı on iki watt Onkyo bir hoparlör kurulumu var. Gene pasif woofer'la geliyor. Ses kısmında da görece iyi olduğunu söyleyebiliriz. Dolby Vision ve Atmos'u, H L G'si, M M C bunların hepsi yerinde. Gene M B yüz seksen beş G otuz bir olduğu için Android'i yeterli seviyede ama günün sonunda teklemeler, sorunlar yaratabiliyor. Gene bir yatırım yapmanız gerekebilir. Şimdi geldik O L E D'de belli bir kalibrenin üstü modeli. Az önceki modelde bazı eksiklikler, soru işaretlerinden bahsetmiştim. Sıradaki modelimiz L G'nin oled C S üç V A modeli. elli beş inç modeli kırk üç bin liraya bulunuyor. Bence şu an bir oled televizyon alma niyetiniz varsa en cazip seçenek. Bir de bunun C otuz dört versiyonu var. C otuz dört arasında çok fazla fark yok. Ee, kasa yapısı farklı.
Bölgesel olarak garanti süresi farklı ama bizim e, ülkemizde garanti süreleri aynı. Öyle bir fark yok. Bir de özellikle laboratuvar testine soktuğunuzda çok ufak bir parlaklık farkı var. Ama onun dışında kullanılan panel ve panel teknolojisi yapısı aynı şekilde nesline kadar aynı. L G'nin oled serisi Evo e, tipi bir panelini kullanıyor. yüz yirmi hertz gerçek on bit. Dolby Vision'ını, H D R onunu, H L G'sini hiçbir şeyini kısmamışlar. V R R, A L M, E A R'cisi de var. Oyun konusunda gayet iyi. H D M I'yi de dört K'dan yüz yirmiyi veriyor. kırk watt bir ses kurulumu var. iki tane on watt hoparlör, iki tane de on wattlık bir subwoofer'ı var. Bu da ses konusunda bize bir vaadi olduğunun göstergesi. H D M I portları dört tane. U S B portu da üç tane var. Görece fazla ama U S B iki sıfır hepsi. Keşke bir tane de U S B üç sıfır koysalar daha iyi olurmuş. Bunun dışında Wi-Fi beş ve Bluetooth beş de geliyor. Bunlar da standart değerler. İçerisinde altıncı nesil Alpha A dokuz işlemcisi yer alıyor. Şu anda L G'nin elindeki performanslı platformlardan birine sahip. webos yirmi üç sürümüyle geliyor. webOS'u ben çok beğeniyorum. Çünkü kullanıcı etkileşimi fazlasıyla iyi. Hatta gene bunlarda da bir alameti farika var. Sihirli kumanda. L G'nin sihirli kumandası bence fazlasıyla işlevsel ve kullanış olarak da fazla iyi durumda bence diğer rakiplerin kumandalarıyla kıyaslayınca. Burada bir deneyim farkı da var. Hal böyle olunca ve kırk üç bin liraya yeni nesil sayılabilecek yüz yirmi hertz oled bir panel. Üzerinde tüm yazılımsal özellikler de tam. Ses kısmında da görece yatırım var bir televizyonla beni fazlasıyla mutlu etti. O yüzden bir oled televizyon arayan için en makul seçenek şu an C S üç veya olabilir. Bu videoluk benden bu kadardı. Umarım işinize yarayan keyifli bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.